Karanlık bir ortamda yarıçapı büyük R olan küresel ışık kaynağı ile çok küçük metal bilye bir perdenin önüne aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre metal bilyenin perde üzerinde oluşan gölgesi ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi söylenebilir? Bakın çiziyoruz. Üst ucundan şöyle, bir de alt ucundan çiziyoruz. Bakın şu şekilde. Sonra yine alt tarafından bilyenin üst ucuna ve alt ucuna çiziyoruz. Bunları çizdiğimizde dikkat ederseniz burada sadece yarı gölge oluştu. Tam gölge oluşmuyor. Nokta şeklinde bir tam gölge oluşsa da onu önemsemiyoruz. Yani burada artık bir yarı gölge oluştu. Peki bu yarı gölgenin yarı çapını nasıl hesaplayacağız? Burada ona bakmamız lazım. Bilye çok çok küçük olduğu için buradaki yarı gölge ne olacak? R yarı çapına eşit değerde bir yarı gölge olacak. Çünkü burası bilye nokta gibi düşünebiliriz. Burası nokta gibi düşüneceğiz. Çok küçük dediği için. Buradaki yarı gölgenin yarı çapı da R olacak. Cevabımız C seçeneği olacak.